Minecraft'ı noob olarak bitirmeye çalışıyorum gün 2. Bu konuda bana yardımcı olursan çok memnun olurum. Yorumlarda buluşuruz. Evet, en son bildiğiniz üzere bir adet zümrüt ve taş falan kazmaya çalışmıştık. Ve bir sürü demir armor yapmıştık bildiğiniz üzere. Ve şimdiki bölümümüzde biraz maden kazacağız ve demir falan bulmaya çalışacağız. Bu bölüm inşallah güzel şeyler yapabiliriz. Evet, şimdi noob olarak biraz daha öğrenmeye çalışıyorum ve hani gerçekten bana bu konuda yardımcı olmanız lazım. Çünkü beraber bitirelim. Ne kadar izlenmeyen bir seri de olsa da bunu çekmeye devam edeceğim. Çünkü niye? Çünkü keyfim istiyor. Bir de köylerle anlaşma yapmak istiyorum. Köyler benim çok işime yarayabilir. Mesela buradan görmüş olduğunuz üzere 15 tane kömüre bir tane zümrüt almıştım bundan. O yüzden biz şimdi nereye gidiyoruz? Madene gidiyoruz arkadaşlar. Madene başlayalım biz. Acaba maden nerede vardı? Bir adet maden bulmamız lazım. Maden yok. Heh, şurada bir maden gibi bir şey gördük. Şuraya bir girelim bakalım. Evet, şurası bir maden. Şunu ver mesela. Hemen şunu ver. Bunu boş ver ya. Kömürler işimize yarayabilir. 15 tane kömüre bilmiş olduğunuz üzere zümrüt veriyor çünkü. Yani bu kömürler iş görür. Yani görmüş olduğunuz üzere yani bir sürü kömürümüz oldu ve artık ticarete atılabiliriz artık. Tüccarlarla ticarete başlayabiliriz. Şöyle birkaç tane daha aldıktan sonra devam edelim. Başka neler var burada? Bu sarmaşık falan var burada. Boş. Ve sonuna geldik. Madene sonuna geldik. Bu kadarmış yani son. Yo, sonu değilmiş diyeceğim de. Yok, biz buraya şey kazarak geldik. Evet. Şuradan çıkalım. Şuradan çıkmamız lazım. Gece oldu. Evet, gece oldu. Hemen bir sabah yapalım burayı. Aa, bir yer daha var. Bir saniye. Yo, bir yer daha yokmuş. Aa, ne oldu lan? Nasıl attım ben onu? Burası bir yer mi acaba? Ya o kadar kazdık, boşa mı geldim ya? Neyse çıkalım. En azından bu taşları kullanırız. Bu taşlarla bir şey yaparız artık. Evet, bir yatalım. Gece olsun, sabah olsun, gündüz olsun, bir şeyler olsun. Zombi de geliyor zaten. Gel kardeşim ya, hiç sıkıntı yok. Bekle. Başka var mı? Köy bu tarafta. Gel gel. Köye ziyaret edelim. Gel. Gel. Köy ziyaret. Aa, konuşamadım. Köy ziyareti yapalım sana, gel bakalım. Bir sunucuda oynamak daha güzel. Niye daha güzel? Çünkü daha güzel sitler falan gelebiliyor. Lan yürü git şuradan. Bunun ipini kullanırız. Gel lan. Olta balık tutarız, gel. Oo, şurada efsane büyük bir şey var. Hala geliyorsun ya. Utanmadan gel. Hop. Ok atıyor. Çok güzelsin, ok atıyor. Yanlış. Oğlum direkt farmın aşağısında doğuyormuşuz zaten. Golem var. Golem. Sana yardım etsem mi lan? Sana yardım edeceğim golem. Golem iyi misin? İyi misin koçum? Bak. Sana desteğe geldim. Sana yardıma geldim golem. Bu arada burada bir sürü şey kırdı gerizekalı ampute takımı. Tamam golem, bir şey yok. Ne istiyorsun lan? 26 tane. 26 tane patatese bir tane zümrüt verdiğin için senin yatağını kapmak zorundayım kardeşim. Yapacak bir şey yok. Günaydın. Kaçma kovalamam. İyi misin?
Ouch. Hop, kapıyı açıp. Oh! Ne oluyor ya kardeşim? Korktum lan, bu ne? 3 tane patatesimiz vardı burada. Golem. İttirmek zorundayım seni çünkü yürü. Yürü. Kardeşim bunlar zararsızdır normalde. Ne ara bu kadar hayvancıl oldunuz siz? Şimdi biraz şey kıralım. Odun kıralım. Lazım olacak çünkü. Crafting table yapmıştım. Ben oraya ben crafting table yapmıştım. Evet. Evet, buraya ben crafting table yapmıştım. Bu ev benim. O kadar sahiplenmişim ki. Neyse. Bak şimdi. Şunu koydun. Bir sürü aldım. 12 tane aldım. Çubuk yaptım. Koy. Çok güzel. Şimdi chest'i fulle. Bunların hepsini güzel bir koyalım şuraya. Doldu. Şimdi bana biraz bundan ver. Bir de taşları ver abi. Taşları ver. Kılıç da ver. Geri kalanını salla abi kutuya. Belki bir tane daha bir şey yaparız, o kadar. Ve ocak ve kömür. Kömür de var. Kaç tane kömürümüz vardı? Ya ticarete atlıyorum. Ticarete atalım. Hadi gelin bakalım. Bugün ticarete atlıyoruz. İlk günden başladık. İkinci günümüzün ticareti. Şimdi güzel kardeşim, sen buna buna böyle diyordun. Ver bakalım. İki tane verdin. Anlaşmamızı sağladık yani. Seninle güzel bir dostuz artık, değil mi? Aynen öyle. Seninle artık güzel bir dostuz. Ben sana bir sürü kömür bulacağım yani. Cidden ben sana kömür bulacağım. Sen de bana istediklerini vereceksin. Karı. 3 tane görmüş olduğunuz üzere zümrütümüz oldu. Bunlarla anlaşma falan yapa yapa bayağı işimize yarayacak cidden bakın. Atlayabilir miyim lan bunu? Atlarsam çok mu canım gider? Atlamayalım, o yüzden direkt, ha bakın burada girişi varmış zaten. Hiç atlamamıza gerek yok. Golem, sen burada ne yapıyorsun golem? Buralar tehlikeli, git buradan. Git buradan golem, git. Tehlikeli buralar yavrum, annem, kuzu. Aa, buraya kazmışım zaten, baksana. Buralar tehlikeli. Şu buranın koordinatını alayım. Tamam mı? Buranın koordinatını 833 aldık. 71 20. Şöyle SS'ini alalım. Aldık, tamam mı? Şimdi gidelim. Şimdi bütün işlerimizi yapabiliriz. Biraz keşife çıkalım kardeş. Hiç keşife çıkmayalım. Ve şuradan bir gidelim bakalım. Burada maden falan olması yüksek ihtimal. Is official. Vururdum seni ama kıyamadım lan, ben size oltayla tutacağım. Ya burada bu iş olur ya. Köylüyle güzel bir anlaşma yapabiliriz burada. Mükemmelsin. 4 tane demir. Kaç tane demirimiz oldu öyle? Abi buradan da şey çıksın ya. Hop demir. Bunları nasıl görmüyorum ben? Nasıl yiyorum ben? Nasıl? Neyse. Geldi mi? Oo, kesin buralarda bir şey vardır. Aa, wow. Kaçma kovalamam senin gibisini çok. Hiçbir şey yokmuş bu arada. Boşuna geldik yani cidden.
Şaka mı bu ya? Ya gerçekten şaka mı bu ya? Hayır abi, ben giderim alırım onları. Ben onları gider teker teker paşalar gibi alırım. Onları teker teker gider paşalar gibi alırım kardeşim. Şu an madenden çıkmaya çalışıyorum. Onları bulamadım. Ürünlerimi bulamadım. Ama daha çok şey buldum. Bir tane maden buldum. Efsanevi büyük bir maden. Hemen şunları aldım. Bir sürü, bakın görmüş olduğunuz üzere 45 tane kömür falan kazdım. Şimdi yukarı çıkmaya çalışıyorum. Biz buradan yavaş bir şekilde çıkalım. Tabii ne zaman çıkarsak böyle. Oh man. Heh, benim ev burası. Merhaba kardeşim. Kendi evime geldim. Huzurluyum, mutluyum. İş var. İşimiz var. İşimiz var. İşim var. Anlarsın ya. Pola. Ama ben çok acıkmışım güzel kardeşim. Yemeğin var mıydı ya? Yemeği olan var mı güzel kardeşlerim? Çok acıktım lan harbi. Hiç yemeğiniz falan yok mu güzel kardeşlerim? Heh, sensin ya. Sen ne yakışıklı olduğunu anladım zaten orada. Ver bakayım. Aa, kaçma kovalamam senin gibisini çok. Anlaştık güzel kardeşim. Seninle çok güzel anlaştık. Buraya bir tane de ocak yaptık mı? Biraz da şey kasalım. Belki geri çıkarsın sen. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Tabii serinin devamı gelecek. Bu serinin devamını çekeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.